Kızım Cuma gün saat on gibi okul arası tatili olduğu için, okul tatili olduğu için ahırında gidiydi, biz onu bile kollamadık yani tabii. Ama şimdi işte Tuğba yok. Cuma günden bugün beş, Cuma bir, Cumartesi iki, Pazar üç, Pazartesi dört, işte beş günden beri yok. Ama e, şüphelendiğimiz insan inandığımız için bulamadık. Devlet işte bir şekilde aramaya devam ediyoruz yani. Ben devletin jandarmasıyla bu hoca aradık, bulamadık. Yaylalara, evlere gittik. Bu gece hiç aramadık ama biz, biz bulamadık. Yani kız on yedi yaşında bir kız. Engelli, yüzde elli raporu var. Tiser hastası. Ben önce Allah sonra siz yani bunlardan devlet tarafından çocuğumun ve sağ ve ölüsünü dirisini bir şekilde görmek isteyin. İnşallah da bir şekilde sizinle, devletinle bir şekilde bulmaya uğraşacağız. Gece gündüz demeden işte yani çocuklarımızı bulacağız. En yakın zamanda bulunmasını isteyen yani devletinden, halkımdan, milletimden ve de vatandaşlarımdan duyan duymayan haber verir. İnşallah bulacağız yani.